Evet, şu an e, kalabalıklaşmaya başlandı. K K T C Pandemi Platformu. Kuğulu Park'ta toplanıyorlar ve Türkiye'ye e, buradan canlı yayınla beraber bağlanacaklar. Evet, sizin görüşünüzü alalım.
Merhaba.
İsminiz neydi beyefendi?
Merhabalar. Ben Mustafa Gürgen Demirağ. Yüksek elektronik mühendisiyim. Şimdi bazen sessiz kaldığım yanlar olabilir ama bu kez biraz farklı bir durum içerisinde.
Sosyal medyada sizi aslında aktif olarak görüyoruz.
Evet evet. Elimden geldiğince bir algı ve bir bilinç uyandırma çabasındayım aslında. Yani buradaki olay e, kimin haklı kimin haksız olduğuna ilgili değil kesinlikle, öyle anlaşılmasın. Çünkü maalesef insanlarda öyle bir algı oluştu ki hani aşı karşıtları kötüdür ve bunlar e, ilime, bilime, her şeye karşı olan insanlardır ve bunların tek istediği aşıya karşı, yani kesinlikle kabul etmeyin böyle bir şey. Yani şu anda böyle bir Şu anda böyle bir algı oluşmasını istemiyorum ben kesinlikle. Çünkü herkes kendi bedenine ne koymak istiyorsa serbesttir. Yani bugün insan hakları bu yüzden zaten var olmaktadır. Ve bugün en büyük sıkıntı insanlar farkında olmadan ikiye bölünmektedir. Yani sağ, sol veya dil, din, ırk olmadan şu anda farklı boyutta, farklı seviyede bir e, bir şeyi normalleştirmeye çalışmaktadır. Ve bu bir şey dediğimiz aslında aşı karşıtı veya aşı karşıtı olmayan diye iki kesimi birbirine düşürerek gerçekleştirilmektedir bugünümüzde. Bu beni ciddi anlamda rahatsız etmektedir. Çünkü benim aşı olan insanlara karşı veya olmayan insanlara karşı bir olumsuz veya olumlu bir düşüncem yok. Herkes kendi bedeninde ne yapmakta kendisi özgürdür zaten. Ben kendim aşı olmadım ama ailemde aşı olanlar var, ailemin yakınlarında var. Yani benim onlara kesinlikle saygım sonsuz. Ve ben onları, ne ben onları ne onlar beni bir şekilde etkiledi yani bu alanda. Tamam, hepsimizin kendimize göre bir korkusu var. Belki ben haksızım, belki onlar haksızdır. Ama burada önemli olan haklı veya haksız olmak değildir. Bence burada bence burada tek yapmamız gereken birbirimize saygı duyup ve o saygı, sevgi çerçevesinde birbirimizi anlayışla karşılamak ve o yönde bakabilmektir. Yani bugün aşı olan biri yarın aşı olmayabilir. Bugün aşı olmayan biri yarın aşı olabilir. Yani ben bunu kesinlikle yanlış buluyorum. İnsanları aşı veya aşı karşıtı olarak ikiye ayırmak. Yani ben burada aşı karşıtı olarak ben insanları da görmüyorum. Benim burada gördüğüm şey insanlar aslında kendileri, insanlar aslında kendileri aşı olmak istememektedir. Ama siz onları aşıya karşı bir kategori oluşturup oraya koyduğunuzda bu sefer ne oluyor? Sanki o insanlar bütün aşı olan insanlara karşıymış gibi bir resim çiziliyor ve içine alınıyor. Yani ben bunu çok yanlış ve etik bulmuyorum açıkçası. Bu bir, bir tanesi, yani burada çok dikkatli olunması lazım. Çünkü ciddi anlamda kırgınlıklar yaşanmaktadır. Aileler içinde, toplum içinde, arkadaşlar içinde. Eskiden nasıl futbol takımı gibiydi insanlar, hep böyle birbirlerine karşı bir ön yargıdaydı. Şu anda maalesef aynı durum aşı içindir. Ve işin gerçeği maalesef Bilim dahil, bilim insanları dahil bunu zaten kendi içlerinde ikiye bölünmüş bir durumdadırlar şu anda. Bütün dünyadaki bilim insanları ve kendileri bile bunu, bu içinde bulunduğumuz pandemiyi halen çözememektedirler. Bir kısmı aşı kesinlikle gerek yok yönünde, bir kısmı aşıya gerek var yönünde. Şimdi burada kimin haklı olduğunu bilmiyoruz ama burada unutmayalım ki bu, bu kurulun içinde bulunan bütün bilim adamları, bütün bilim insanları otuz kırk yıllık hayatını bu işe adamış insanlardır. Ve onlar bile böyle bir çelişki içerisindeyse bizler aslında çok da bir e, şeyimiz yok yani bu, bu konuda. Ve o yüzden benim buradan kişisel ve naçizane tavsiyem insanların gerçekten kendi araştırmalarını yapması, internet, kitap ya da belli başlı bağımsız profesörlerin ne dediklerini bir incelemesi, bir kulak kabartması yönünde olacak. Çünkü ben kişisel olarak belki yaptığım araştırmalara göre belki hak, haksız da dahil olabilirim ama bu, bu kişinin kendisinden biten bir şeydir ve ben bunu herkese denemesi için e, tavsiyede bulunuyorum. Yani medyadan veya gazeteden, başka kanallardan duyduğuna inanıp değil de kendi yaptığı araştırmayla bunu yapabilirse, bunu yapabilirse bence dilediğini kişi yapmakta özgürdür kendi bedeni için. Son bir ek daha yapmak isterim ve e, son bir ek daha yapmak isterdim. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Nürnberg mahkemeleri kurulmuştur ve bu Nürnberg mahkemeleri bütün bütün o dönemin Yahudilerini kesen, biçen, e, sabun yapan, hatta kimyasal ilaçlara tabi tutan, binbir işkence ve eziyetlerle canlarına, canlarını alan çok fazla üst düzey politikacı, siyasi, doktor, general, bunların yargılandığı bir mahkemeydi bu Nürnberg Mahkemesi. Ve bu Nürnberg Mahkemesi insan hakları için yaratılmış bir şeydir aslında baktığınızda. Ve şu anda dünyada çok ciddi bir uyanış var ve bütün dünya ülkelerinden çok ciddi bir şekilde e, gerek doktorlara, gerek farklı kuruluşlara, gerek sosyal medya üzerinden insanlara yapmış oldukları bu mecburi, zorunlu aşı, aşılama politikası için çok ciddi uyarılarda bulunmaktadır. Dünyanın her yerinde olan insanlar aslında ve yaptıkları uyarıda da onlara Nürnberg yasaları bir kez daha hatırlatılmaktadır. Çünkü Nürnberg yasalarına göre baktığınızda bu doktor olsun, başka biri olsun, ne yaparsa yapsın, eğer o yaptığı insanlığın, insanlık için e, olumsuz bir etkiye yol açacaksa Bunu o kişi hayatı risk altında bile olsa, işi risk altında bile olsa çıkıp açıklaması gerekir. Yeterli verimiz yoktur, yeterli deneyimiz yoktur ya da bu etik değildir ya da bekletilmelidir gibi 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 gibi. Şu anda tamamen yeni bir teknolojiden bahsetmekteyiz. Kişisel olarak bunun zararı olup olmadığını bilmiyorum. Çünkü üreten, üreten ben değilim. Ancak demek istediğim nokta, her zaman her şeyde bir, bir şey vardır, bir boşluk oluşmaktadır. Belki bu kez yok, inşallah yoktur. Ama ya varsa, ya varsa ne olacaktır? Yani ben bunu insanların sorgulamasını istemekteyim. Ve farkında olmadan bunu yapan, uygulamada yapan insanlarımızın, doktorlarımızın, belli başlı siyasi mercilerimizin de bilmelerini istiyorum ki gün gelecek, gün gelecek ve eğer, eğer ciddi bir kaos yaratılırsa, ciddi bir geri dönüş olmayan bir yola girilirse, unutmayınız ki hepsiniz, hepsiniz Nürnberg tarafından yargılanacaksınız. Çünkü bu bütün insanlığa yapılan bir suçtur. Yani sadece belli çerçevelerce, belli, belli kıstaslarda yapılan bir olay değildir. O yüzden bunu da buradan vurgulamak istiyorum. Teşekkür ediyorum ayırdığınız zaman için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Ee, evet sevgili Topuz Gazetesi seyircileri, e, birazdan Kuzey